Merhaba gençler, Hilal Öğretmen'in kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu sınavlarda size özellikle sorulabilecek sorulardan bir tanesi olan geçiş dönemi Türk Edebiyatı eserleri ve bunların özellikleri. Şimdi hep birlikte geçiş dönemi eserlerinin ortak özelliklerine bakalım. Ve tahtaya sizden önce ben böyle güzel notlar halinde çıkarmıştım, videomuz ilerlesin diye. Geçiş dönemi eserlerin ortak özellikleri dedik. Birinci özelliğimiz 11 ile 13. yüzyıllar arasında bu eserler kaleme alınmıştır. 11 ve 13, bu da Roman rakamlarıyla yazılmış hali. Bu eserler Arap ve Fars edebiyatları örnek alınarak oluşturulmuştur. Demek ki biz İslamiyet'i kabul ettikten sonra geçiş dönemi eserleri kaleme alınmıştır. Yani bu dönemdeki eserler Arap ve Fars kültürünün etkisi altında yazılmıştır diyebilir miyiz? Evet. Hakaniye Türkçesiyle yazılmıştır bu eserlerin hepsi. Peki bu eserler nelerdir? Kutadgu Bilig, Atabetül Hakayık, Divanı Hikmet, Divanı Lügati Türk. Bunların yazarlarını sırayla söyleyelim. Kutadgu Bilig'in yazarı kimdi? Yusuf Has Hacip. Atabetül Hakayık'ın yazarı kimdi? Edip Ahmet Yükleki. Divanı Hikmet'i kim yazmıştı? Hoca Ahmet Yesevi. Ahmet Yesevi'nin bir özelliği daha vardı. Bu özelliği de edebiyatımızdaki ilk mutasavvıf olmasıydı. Divanı Lügat Türk'ü kim yazdı? Kaşgarlı Mahmut. Bu eser de çok kıymetli bir eser biliyorsunuz. İçinde Türk dünyasını gösteren bir de harita bulunmaktadır. Eserler didaktik bir anlatıma sahiptir. Evet gençler, bu eserlerdeki anlatım didaktik bir anlatımdır. Amaç öğretmek, mesaj vermek, okuyucuya belli bir mesajı iletmektir. İslamiyet öncesi Türk kültürü ile İslami kültürün birlikte yer aldığı eserlerdir. Bakın biz İslamiyet'ten etkilendik ama bu eserler sadece İslamiyet'in etkisinde kalınarak yazılmış eserler değildir. Aynı zamanda İslamiyet öncesi Türk kültürünün ve İslami kültürün birlikte yer aldığı eserlerdir. Yani sadece şunu dersek, şu ifadeyi söylersek yanlış olur. Sadece İslami kültür ya da sadece İslamiyet öncesi kültür dersek yanlış olur. Her ikisinin birlikte yer aldığı eserlerdir. Bu eserlerden bugün Kutadgu Bilig'ten bahsedeceğiz. Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından, evet, Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınmış bir eserdir. Ne zaman? 11. yüzyılda. 11. yüzyıl.
Evet, Kutadgu Bilig bu eserinde bir siyasetname özelliğini işlemiştir. Neler yapmıştır? Kün Togdu, Ay Togdu, Ögdilmiş ve Odgurmuş. Bunlar eserdeki karakterler. Bu karakterlerin bu eserdeki görevleri ne? Kün Togdu hükümdardır. Ay Togdu vezirdir. Ögdilmiş vezirin oğludur. Odgurmuş vezirin kardeşidir. Peki bunlar neyi temsil ederler bu eserde? Şimdi buna bakalım. Evet, Kün Togdu olan hükümdar adaleti ve kanunu temsil etmektedir. Aytogdu olan vezir mutluluk ve saadeti temsil etmektedir. Ögdilmiş vezirin oğlu hakkı temsil etmektedir. Odgurmuş vezirin kardeşi akıbeti, yaşamın sonunu temsil etmektedir. Bakın, bu eserin ilk mesnevi olduğunu derslerimizde söylemiştik. Bunlar size sınavlarda soru olarak gelebilir. Sadece Türk Dili Edebiyatı sınavlarında mı? Hayır, genel kültür sınavlarında da sorulabilir. Siyasetname özelliği vardır. Bakın bu eserin bir başka özelliği. Mutluluk veren bilgi anlamına gelir. Zaten bilik sözcüğü bilgi demektir. Kut sözcüğü de mutluluk anlamına gelir. Hakani Türkçesiyle yazılmıştır. Didaktik bir anlatıma sahiptir. Aynı zamanda bu eserlerde hem aruz ölçüsü hem de hece ölçüsü ikisi birlikte kullanılmıştır. Eserlerde hem beyit hem dörtlük kullanılmıştır. Gençler, bunları yazarak çalışıyorsunuz. Dikkatlice videoyu dinledikten sonra takıldığınız yerleri videoyu geri sararak tekrar öğrenebilirsiniz. Bana sormak istediğiniz bir sorunuz varsa bunu videonun altına yazacaksınız. Hilal Öğretmen'in kanalına abone olmayı da unutmayacaksınız. Yazarken de lütfen güzel yorumlar yazıyorsunuz. Bu arada ders çalışırken masanın üzerindeki dağınıklıktan lütfen kurtulun. Abur cubur yemekten de vazgeçin. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.